Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Tobacco Shop Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir önceki bölümde dedim ki bak şu level kısmında sanki bir duraklama oldu, artmıyor demiştim. Onun yanlış görmüşüm ben. <laughs> Öncelikle ondan bir başlayayım. Onu yanlış görmüşüm dostlar. Sonradan kayda bakınca anlaşıldı. E tabi gözden biraz kaçabiliyor bazı şeyler, öyle de diyebiliriz. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Hadi bakalım. Şimdi iki bin beş yüz yetmiş yedi dolarımız var. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Lakin şu gelişme kısmını bizim biraz coşturmamız lazım dostlar. Bu gelişim yoksa bizi sakat bırakacak. Oğlum bir tane çakmak satsaydım bari. Heh. Şimdi dostlar, e, eksiklerimiz var ama şu an çok acelesi yok. E, bugün bittiğinde rahat rahat okutabiliriz bence. Bu arada şeye de baktım dostlarım. Mavi çakmak pahalı mı? Hemen şey yapalım. Kırmızı alemde. Tamam. E, malları hiç bakmadım bu arada. Var mı bir şeyler? Küllük ve şey artmış abi. Dur. Küllük, küllük, küllük. Tamam. Birkaç tanesini ucuza satmış gibi olduk ama yapacak bir şey yok. O kadar uğraştık. <laughs> Çevrim siparişe bakalım. Kabul ediyorum kardeş. Bunu ekledim. Gulluk on beş tane gulluk. Gulluk on beş tane istiyor. Peki. Şimdi otuz sekiz altmış. Ablam gullukların hepsini bitirdi. Ne yapacağız? Dur. Abim ve ablam daha fazla bitirmeden. yedi şöyle aldım, on beş. Hemen götür. Hemen götür, hemen götür, hemen götür. Peki. Lan ne oldu? Geri aldım. <laughs> on beş. on beş tane de gaz dostlar. Hemen ayarlayalım.
Tamam, on beş gazı da aldık. Şunları hızlı hızlı götüreyim. Daha rahat edelim. Bugün bir mal siparişi çekeceğiz dostlar. Bakalım. Onu ayarlayacağız. Geldim abilerim. Abilerim, ablalarım. Geldim. Buyurun. Yeterince temiz olmadığını düşünüyorsunuz. Ben temizleyelim. Bak on numara. Oyunun ses ayarlarında bir sıkıntı var bu arada ya. Yani onu düzeltmemişler. Gerçekten bir yerden sonra rahatsız etmeye başlıyor bu arada. Özellikle kasada. Daha net belli oluyor. Ana menüde olan müzik burada yok. Böyle garip garip şeyler. Bu arada beşinci level ve onun da e, Steam başarımını almış olduk. Haydi bakalım. Şimdi bize bu gulluk lazım. Hem de iki paket. Yok, bir tane de yeter aslında. Güllük çok fazla geliyor. Doğru. Yetebilir. üç bin dolara kadar yükseldik dostlar. Güzel para kazanıyoruz. Ee, çakmak alacağız. Sigara alacağız. Ee, kulluk alacağız. Gaz çok fazla sattık gazı. Gaz alabiliriz. Bu kırmızıları çok fazla satamıyoruz galiba ya. Niye? Bu, bunu baksana, bunlar kaldı ya böyle. Maviler gene iyi gidiyor da kırmızılar hiç gitmiyor. Öyle bir şey. Orada bir sıkıntı var gibi geldi ama bana, bilemedim. Evet abim. Harbi iki tane böyle okuma şeyi daha net çıksaydı sesi. Gulluk kalmadı abim be. Gulluğumuz bitti. Ee, bulunamadı evet. Hemen ayarlayalım bence. Bir tane gulluk. Bir tane kırmızı. Bir tane bundan. Yani çok gerek var mı bilemedim. Bir tane de şu kırmızıdan alayım. Tamam. Bir dakika. Bekleteceğim. Aslında gün başlamadan yapmak isterdim ama şey durumundan dolayı şunları şöyle alsam. Heh, tamam. dört numara. Tamam. Şunları bir yerleştireyim dostlar. Kafamız rahat etsin. Siz de ben de rahat edin. Tamamdır. Kırmızıya geçtik. Kırmızıyı. Aa, kırmızı değilmiş lan.
Beyaz alacaktım. Kırmızı aldım. Neyse. Abi küllüklerimizi dağıtalım hemen. Abiler küllükleri bulamamışlar. Hemen dağıtalım. Vallahi mı lan? Ona rağmen full çekti. Bak. U E B'sinin nalı yani. Pekala. Bu kalsın. Şurayı temizle. Buralarda var mı bir şey? Buyurun abiler, abiler. Buyurun. Çok teşekkürler. Buyurun. Hemen alalım. Hemen alayım ablam. Gönder gelsin. Ver bakayım abim. on dokuz altmış. Gel bakayım yavrum. altmış dokuz, bu da yetmiş. Buyurun. Tamamdır. Hızlı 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 satışlarımızı yaptık. Şöyle yaparsam daha güzel olacak ya. Üstümde taşıyorum nasıl olsa. Değil mi? Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Böyle daha iyi gibi. Bu arada üç bin K M güzel para abi. Bizim için. Ee, gelişimi nasıl sağlayalım dostlar? Peki. Gelişimimizi nasıl sağlamaya devam edelim? Şimdi bunlar açıldı. Yeni şeyler geldi. Bu neymiş abi? Pro. Hmm, bak Pro gelmiş abi. Pro'ya ne diyorsunuz? Pro olur mu? Büyük yer kaplıyor. Pro ile anlaşmaya girdik. Yarın olduğu zaman şu alt kısma Pro'ları dizeriz dostlar. Tamam mı? Burada bir kutumuz kaldı mı? Yok. Tamam. Güzel. Toparlayacağız abi. Her şeyi toparlayacağız. Şimdi beyazlardan almaya gerek var mı? Beyazlar. Beyazlar en çok satılan sigara ürünümüz. Bunlar kalsın. Şimdilik kalsın. Hiçbirine dokunmayacağım. Tamam mı? En azından şimdilik. Ee, küllük ve sigara, şunlara bir bakayım. Bunlar eski haline geri dönmüşler. Bunlara bakalım abi. Bunu ona geri çek.
Ee, kırmızı ve kırmızı çakmak. Tamam. Bunlardan indirime gittim. Prolara geldim. Şimdi bu Pro'dan bir deneme yapacağız dostlarım. Bakalım bize ne kazandıracak. Tamam, önemli değil. Fiyatına bakalım. on dokuz yirmi dolar. yirmi dolar. Anında çak yirmi doları. Tamam. Ablacığım gelebilirsiniz. Buyurun. Ablacığım aşk olsun lütfen. Buyurun, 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 buyurun. Söyle bana Sebastian. Tamam, bunlar dolu. Tamam abi. Promuz da var. Okey. Şöyle alırsam daha tatlı olacak. Evet abim, hemen geçirelim. Şöyle elli altı. Bunu al. Şöyle yapayım. Oo ablam ne yaptın? Ablam yüz kayma diyor. Ablam diyor ki ben bu proların içinden geçerim kardeş dedi. Güzel. En azından bir tane kutudan kurtulmuş olduk. Evet. Çarımız çörpümüz var mı? Yok. Okey. Buyurun. yirmi dokuz altmış yedi. Allah razı olsun ablam. Ne demek? Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Şu proyu biraz daha arttırabilirsek daha da güzel olacak bu arada. Şöyle doksan, şöyle de dördünü de çaktım. Tamamdır. Tamam. Abim devam edin. Tamam, bu kutu da boş. Ee, hemen buraya yerleşim yapalım. Tamam. Geldim abim. Hemen alayım tatlım. Şöyle altmış üçünüzü ayarlayayım. Şöyle elli, ben tam vereyim. Aldım ablam. altmış üç. Güzel. Hemen ablam alayım oradan.
yirmi altı yetmiş sekiz. Şimdi bu e, pahalı olduğunu düşünüyorsun. Bunun bir lira fazla. Aşk olsun. Aşk olsun. Yalancıyı dürtmüyorlar ya. Bunu aldım bu arada. Abi şu ah yedinci level muhabbeti can sıkıyor. Gerçekten can sıkıyor. Tamam, bunu hazırladım. on üç tane de sigara. Hemen hazırlayayım şuradan. Öyle size bir yardımcı olayım beyefendiciğim. İyi alışveriş yaptınız çünkü. Söyle bana Sebastian. Harikayız abi. Harikayız. Güzel. Çevrim içi bize güzel para kazandırıyor. O yüzden yatırımımızı yapmamız lazım. Her ne olursa olsun. Alayım tatlım. Şöyle altmış yedi. Ben tam küsuratını vereyim abi. Hiç uğraşmayalım. Teşekkürler. Ben bir kuruş fazla vermeyeyim yani. Onu demek istedim. Oy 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 oy. yüz yirmi abla. Ha, bitti mi? Ha, bundan da kurtulduk. Evet, yok mu arttıran? Kirlendi diyen, etrafım kirli benim. Bu dükkan bok götürüyor diyen. İyi, kimse yok. Sanki bir tık böyle daha çok müşteri gelmiş gibi geliyor bana. Ya da gelen çok şey almış gibi geliyor. Ki ben öyle düşünüyorum. Baksana abi şey bitti. Güllük bitti. E, bu da bayağı azaldı. Prolar da bayağı gitti. İnsan düşünmeden edemiyor. yetmiş altı seksen dokuz. Eyvallah. Aldım ablam. Ee, şöyle elli. Şöyle seksen. Bir de dört.
kırk beş altmış sekiz. Kimsenin bir kuruşu bize geçmesin. Bize haramla uğraştırmayın. Burada da küllüğümüz var ama burası inanılmaz tükendi. Ablam pahalı değil. O senin e, gücünün yetmemesinden dolayı pahalı değil. Yalan söylemeyelim. elli altı altmış beş. Güzel. üç bin iki yüz. Peki yeni bir şeyler düşünebilir miyiz? Şimdi bak. Şurada üstlerde bunların levelleri yazıyormuş. Ben bunu sonradan fark ettim. Ee, tabii ki bunlar bize bir level kazandırsın istiyorum ama daha çok leveli kazanabiliriz. Abi çok şey var. İnanılmaz sonsuz ürün var. Baksana şeyli ürünler var. Elektronik sigaralar falan var. Daha yedinci levele gelemedik. Yürümüşe nasıl geleyim? Yani oyunda o konuda biraz acımasız. <laughs> Baksana şu bir tane kedi tablosu bile alamıyorum. beş levelim. Yani orada bir sıkıntı var dostlar. En sonunda şey dedim ya. Lan oğlum bu yükselmiyor galiba bak. Ee, level atlamıyormuş gibi hissediyorum. Yani o kadar etkiledi. Nasıl etkilediğini oradan anlayabilirsiniz. Galiba diyorum bak şey at, atlamıyor. Geçemiyoruz sanki. Aç abi. Aç aç. Direkt çalışsın. Ee, bunlar eski haline döndüler diyor. O zaman şöyle yapalım. Bunlar eski haline döndüyse mini çak, mavi çakmak yükselmiş. Tamam. Küllü kırmızı sigara düşmüş. Ay, çok mu düştünüz? Çok düşmeseydiniz. Bir tane küllük alacağım bu arada. Ee, bir tane şey de alayım. Pro da alayım. Pro da iyi gitti bu arada. Pro kutusu. Aldım abim, aldım. Şimdi diziyorum. Şimdi diziyorum. Bugün küllüğün içinden geçeceğiz gibi hissediyorum. Pahalı değil. Yani hiç yalan konuşmayalım. Pahalı değil bir defa.
Eyvallah. Abi pahalı değil ya bu. Hadi on dokuza düşürdüm. Ama pahalı değil yani. Güzel de kar yapıyormuşuz zaten biz. bir dolar bir dolardan da kar yapıyorduk. Güzel oluyordu. Millet çok konuşmaya başlayınca dedim boş ver. Eksi yemeyelim oğlum, dur düzelt. Ama level atlamak çok zor. Yani iyi ki buna mini seri dediğimi düşünüyorum bak. Öyle düşünebilirsiniz. Yani gerçekten zor dostlar. İnanılmaz zor. Evet, geldim abim. Alayım abicim bunu. Şimdi altmış bir. Şöyle yaparsak tamamdır. Onu alıp da halledebilirdim de kuruş koymak istedim. Oy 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 abim benim. Abim benim. Bak yüz yirmiye satacaktım ben, şimdi doksan beşe satıyorum. Yani görüyorsunuz değil mi? Ne kadar acımasız bir dünya. Oğlum bu kırmızıdan hiç satamadık ya biz. Çok az satılıyor. Aldım abim. Eyvallah eyvallah. Biberine gazına. Şimdi çevrimçi geldi mi? Gelmiş. on üç tane. Tamam. Çakmak on beş. Şunları satayım geleyim hemen. Sat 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 sat. Sat oğlum, sat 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 sat. Oh güzel. Güzel. Sibel. Yerleştirdik. Yerleştirdik. Değil mi? Şimdi bunları bir okutalım abim hemen. Abim Allah razı olsun. Çok sağ olun, çok var olun. Aman efendim, ne demek ne demek. Hemen şöyle geçirelim. Muhteşemsiniz. Allah razı olsun. Çok iyisiniz. Çok mükemmel insanlarsınız. Ne mübareksiniz.
Ey, ablam kaç tane aldın lan? Ya ne güzel yüz yetmişe satılacaktı ya. Allah kahretmesin. Neyse buna da şükür. Karakterim buna da şükür diyor. Yani ben ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben de demiştim ki ikinci bölümdeydi galiba. Şimdi bölümün şeyini de tam hatırlamıyorum. Yanlış söylemeyeyim. Biz bu seride şu yedi levelin yedi leveli görürsek öp de başımıza koyalım demiştim. Esprisine takılmıştım ama bir sonraki bölüm son bölüm dostlar. <laughs> Biz hala beş buçuk seviyedeyiz. Yani ya abi biraz basit olabilirdi ya, ne bileyim. Bir tık daha böyle kolay, bir tık daha böyle basit. Yani e, şimdi ben YouTube'a içerik çekiyorum. Hani bunu tek başıma oynasam eyvallah bu arada. Yani tek başıma oynasam bir sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Kanka nereden kıssam acaba seni? Buradan veremiyorum. Buradan vereyim. Evet ablacığım, alayım şunu. Allah razı olsun. Pro'ya var ya cukkalıyorlar böyle Pro'yu. Ha şey diyordum işte. Hani YouTube olmasa da kendim oynasam ya da işte bir arkadaşımla beraber oynasam sonsuz bir döngüye girerim. Ama YouTube'da ne yazık ki bu sözsüz sonsuz döngüler işe yaramıyor dostlar. Yoksa ben de çok isterim yani. Aman oynayayım, aman şey yapayım, eğleneyim. Ne yazık ki YouTube'da olmayan şeyler. Yapacak bir şey yok. Pekala. Şimdi bir de bir kapatalım. Şimdi dostlar bu bölümü sonlandıracağız. Ee, uzatmaya çok gerek yok. Bir sonraki bölüm artık son bölümümüz olur. Ee, dört bin dolar param var. Param olmasına rağmen herhangi bir yatırım yapamıyorum. Çünkü level atlayamıyoruz. Ee, her üründen de satıyoruz bu arada dostlar. Şöyle göstereyim tekrar. Açabildiğimiz her ürünü de satıyoruz. Ee, duvar, zemin, memin bunlara girsek mi bilemedim. En azından Yani bir renkli, renkli bir şeyler olur ki onu da yapamıyoruz diyecektim. Harbiden yapamıyoruz bu arada. Ama şöyle atayım. Bir görelim. Ee, duvarım nerede lan? Hangi duvarı yaptı oğlum bu? Depoyu da yapmadı. Lan çalışmıyor mu yoksa? <laughs> Ha, seçmem gerekiyormuş. Tamam. Lütfen. Seçmem gerekiyormuş. Bunu bilmiyordum. Ama en azından biraz şöyle güzelleştirdim. Öyle de diyebiliriz. Başka neler yapabiliyorum? Pekala. Şimdi bunlara çok girmek istiyor muyum emin değilim. Yani bunları çok açmaya gerek var mı? Yapmaya gerek var mı? Bunlara çünkü sonuçta yeni malzemeler, yeni raflar getirmem lazım. Alanı büyütemiyorum ki. Alanı büyütmek bile dokuz level. Ee, otomat hiç atamıyoruz. Hadi bir alarm sistemi atayım. Mesela. Alarm sistemi atabiliriz. Bakalım dostlar. Ee, başka geliştirebileceğim üniforma. Üniforma seçelim. Kırmızı, kırmızı olsun, ateşli. Yani sırf seçmek için seçiyorum bu arada. Bir beklentim yok. Tabletten bir şey yapamıyorum. Eğitimlere hiç giremiyorum. Bunlar inanılmaz yüksek leveller. Alışveriş çantasını değiştirebilirsin diyor bin kayme karşılığında. Ben değiştirmeye gerek görmüyorum. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Ee, bunları yenile dersem ne oluyor? Bunlara bakacağız. Bir sonraki bölümde. Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm artık son bölümümüz dostlar. Ee, oyun güzel, eğlenceli bu arada. Ama arkadaşlarınızla, dostlarınızla ya da kişisel olarak siz kendiniz oynarsanız daha iyi olur. Ee, YouTube için çok böyle verimli bir durum değil ne yazık ki, biliyorsunuz. Anlayışla karşıladığınızı da biliyorum. Ama zaten biliyorsunuz yani, öyle diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.